Merhaba dostlar. Bu videomuzda, bu dersimizde ettehiyyatü duasından bahsedeceğim. Genellikle birçoğumuzun namaz surelerinden, namaz dualarından daha doğrusu birisi olarak bildiğimiz ama esasen bir dua olan tahiyyat, yani ettehiyyatü, 5 vakit namazın ilk ve son oturuşlarında okunur. Kur'an-ı Kerim'de <clears throat> zikredilmeyen bu dua Miraç gecesinde Allah-u Teala ile Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin karşılıklı konuşmaları ve vahiy meleği Cebrail aleyhisselamın bu konuşmaya eşlik ettiği cümlelerden oluşmakta. Sıkıntılı anlarda kalbin ferahlaması, yemek yaparken yemeğin bereketlenip çoğalması veyahut onca kalabalığın içinde yapayalnız hissedildiğinde Allah Teala'nın her daim sizinle olduğunu iliklerinize kadar hissedeceğiniz tahiyyat duası kardeşler, uyumadan önce de okunması tavsiye edilen dualardan bir tanesidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namazlarında ettehiyyatüyü, yani tahiyyat duasını okumuş, ashabına da Kur'an'dan sure ezberletir gibi bu duayı öğrenmelerini istemiştir. Öyle ki hadis-i şerifte her iki rekatta oturduğunuz zaman ettehiyyatu lillah deyin diye hadis-i şerif var. Sahih-i Müslim'de, Ebu Davud'da geçiyor. Şimdi kade-i ula ve kade-i ahire deriz. İlk oturuş, ikinci oturuş. O ikinci rekat ve dördüncü rekattaki oturuşlar veya akşam namazının işte üçüncü rekattaki son oturuşu yani. Orada kardeşler ettehiyyatüyü okuruz değil mi? Efendimiz Miraç gecesi Allah Teala huzuru ilahiye varınca hürmetinden dolayı dedi ki ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat. Allah Teala Habibim diye sevdiği Efendimiz'i karşılayıp selamlamış onu. Esselamu aleyke eyyuhen nebi ve rahmetullah ve berekatuh dedi. Yeniden Peygamberimiz Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin cümlesiyle Rabbimiz Teala'nın selamına karşılıkla bulundu. Ve bu güzel konuşmaya şahit olan Cebrail aleyhisselam eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek cevap vermiş oldu. Ve böylelikle işte bu ettehiyyatü duası ortaya çıkmış oldu. Özetle Allah'ın, Peygamber Efendimizin ve Cebrail aleyhisselamın sözlerinden oluşmaktadır. Ne demek? Ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat. Bütün dualar, senalar, bütün ibadetler Allah Teala'ya mahsustur. Esselamu aleyke eyyuhen nebi. Ey Nebi, selam sana olsun ey peygamber. Ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerine olsun.
Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Ya Rabbi, selam bize ve Allah'ın salih kullarının üzerine olsun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ne demek? Ben şehadet ederim ki Allah birdir. Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed Mustafa onun kulu ve peygamberidir. Ya. Şafiiler ettehiyyatul mübarekatu salavatut tayyibatu lillah. Esselamu aleyke eyyuhen nebi ve rahmetullahi ve berekatuh. Selamu aleyna ve ala ibadillah salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammedun Resulullah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah diye okurlar Şafii mezhebindekiler. Namazda peki ettehiyyatü okumak farz mıdır kardeşler? Namazda tahiyyat oturacak, okuyacak kadar oturmak, teşehhüd miktarı kardeşler, o farzdır. Orada tahiyyatı okumak vaciptir. Şafii ve Hanbelilerde son oturuştaki oturma vakti teşehhüd miktarına ilaveten Efendimiz'e salavat getirecek, Allahümme salli ala Muhammed diyecek kadardır. Ya peki bu ettehiyyatunun kardeşler önemi nedir, sırları nedir? İnşallah bundan bahsedelim size. Ettehiyyatü duası Allah'ımızın rahmeti demek kardeşler. Bu zorlu günlerde mesela hastalıklardan, salgınlıklardan kurtulmak için çok ihtiyacımız olan yegane şey Allah'ın bize rahmetini göndermesi. Bununla alakalı mesela ettehiyyatü duası çok tavsiye ediliyor, biliyor musunuz? Ettehiyyatü duası okunan yere hastalık, böcek, vahşi hayvan girmez. Çünkü ettehiyyatü aynı ne gibi biliyor musun? Ekran koruyucu gibi. Telefonlarımızın ekranlarına ekran koruyucu yapıyoruz ya. Mikroplarda canlı ve şuurludur. Onlar Allah'ın rahmetiyle asla savaşmazlar. Ettehiyyatü okunan yere hürmet ve tazim ederler. Namaz kılarken her gün defalarca okuduğumuz ettehiyyatünün güzelliğini anlayın, üzerine düşünün. Kalbiniz rahatlayacak. Huzur bulacaksınız inşallah. Miraç'ta Peygamber Efendimizin Allah'ın huzurunda bulunduğu andaki konuşmalarıdır sevgili dostlar ettehiyyatü. Ya mesela yemek yaparken ettehiyyatü'yü okuyun, lezzeti çok güzel olur, şifalı, bereketli olur. Çay demlerken çaydanlığın içine çayı koydun, 2 kaşık, 3 kaşık neyse. Altta su kaynadı, çayı demleyeceksin ya. Demlerken ettehiyyatü'yü böyle okuyarak ettehiyyatü lillahi ve salavatü. Suyu da yavaş yavaş böyle dökerek ettehiyyatü, sonra 3 tane salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Diyerek çayı bir demle. Bak o çayın tadına doyabiliyor musun? Ya mesela paranızı cüzdanınıza koyarken ettehiyyatü okuyun, paranız çok bereketlidir. Hocamız bize hep söylerdi.
Çok hayırlı şeyler satın alırsınız. Mesela kurak zamanlarda diyor okunursa mutlaka yağmur yağar. Biiznillahü teala. Ne niyetle okursanız, tabii ki hayırlı ve güzel niyetlerle okumak kaydıyla, mutlaka ama mutlaka Allah'ın izniyle gerçekleşir deniliyor. Bak çok önemli. Yeni evliler, yeni evlenen kişiler evlerine girmeden kapının eşiğinde okursa çok saadetli ve mutlu bir evlilik sürerler. Yeni bir işe başlayan biri bunu ilk işe başladığı zaman okursa çok başarılı, terfili bir iş hayatı olur. Okula başladığınızı ilk günü okul kapısında okursanız çok başarılı bir, hayırlı bir okul hayatınız olur. Hamile birisi günde 21 tane ettehiyyatı okumaya devam ederse biiznillahi teala hayırlı bir evlat dünyaya getirir. Ya doğumu kolay olur. Rahmet hazineleri gibi bol sütü olur. Güzel yüzlü, akıllı, uslu, terbiyeli bir evladı olur. Parasız kalan 100 kere ettehiyyatı okusa diyor ki cüzdanı dolar taşar, Allah Allah. Hasta olan okursa bakın günde 100 tane okusun, 21 gün okusun, biiznillahi teala hastalığına Allah şifa verir. Evet. 21 gün günde 100 tane ettehiyyatü oku, gör abi güzelliği. İnanarak ama itikat. İnanmadan okursan bir şey olmaz. 10.000 tane okusan da bir şey olmaz. İnanmak evvela, tamam. Allah niyetlerinizi kabul eylesin. Allah yar ve yardımcınız olsun kardeşlerim. Allah'a emanet olun.